En iyi Sürmeli FM.
Taktık vitesi bire, gidiyoruz aheste. Maksat muhabbet olsun, içki içmek bahane.
Sürmelifm.com www.sürmelifm.
Kırıldı güvenim, tuttum dallar.
Evet sevgili dostlar, ben Gönül Yorgunu TRT'de Damar Rüzgarımızın startını başlattım.
Bilmeceler çözülecek ve yüzüm bir gün görülecek ve yok olacağız. Tanrım senin adaletin gibi. Çocukluğum dualarla çizilmiş bir resim gibi. Çalışmaktan başka bir çarem de yoktu esir gibi. Edebiyattan esir değil, matematikte kesir gibi. Bölünüyorken yazmak istiyordum Aziz Nesin gibi. Ve bir kadın meleklerden alınmış bir izin gibi. Benliğimin belirtisi sanki parmak izim gibi. Acısı tatlı 5 yaşındayken kanayan dizim gibi. Onlar aşkı bir peronda bulabilir mi bizim gibi? Gibi şarkılarım bütün hatalarıma kefil gibi. Bir zindanda rehin gibiyim, uyanıyorum sefil gibi. Uyku gözlerimden akıyor nehir gibi, zehir gibi. Küfrediyorum insanlara bu lanetli şehir gibi. Bu lanetli şehir benim gözlerimden masal gibi. Okunuyor ve sırıtıyorum delirmiş bir yazar gibi. Söndürdüğüm izmaritler kalıcı hasar gibi. Gülerdik her ihtimale atlamasak sazan gibi. Bazen soğukkanlı olmaktayım babam gibi. Olamasam da ailemin gözünde hiç Adam gibi birisi oğlunuz küfürlü boş şarkılar yapan biri. Çok kimse de selam vermez çünkü dilim sapan gibi. Tüm dünyayı yüzüme vurdular, bu benim hatam gibi. Ben sadece bir yolcuyum ve dünyamız batan gemi. İçim dışım gereksiz bir savaşta hep batan gibi. Fakat birisi kurtaracak gelip bir gün atam gibi. Nefretim ve intikamın ihaneti gibi. Bütün yüzler asık kıyametin kehaneti gibi. Çocuk cinayeti gibi, anne dirayeti gibi. Hayat kısa bir şarkı sanki hasta ziyareti gibi. Göz altlarımsa Tanrı'nın şikayeti gibi. Mezarlıklarsa Tanrı'nın bir daveti gibi. Bütün bilmeceler çözülecek ve yüzün bir gün görünecek ve yok olacağız. Tanrım senin adaletin gibi.
Miu miu. Ey. Bu şarkı milenyum çocuklarına. Alın bu da size Rönesans ey. Eskiler hep güzeldir ama biraz pause. Bizim zamanımızda yoktu bu ne şans ey. Bu şarkı milenyum çocuklarına. Beyblade gibi ey. Çektim hepsini ey. Dönüyorlar ağır ağır içinde tepsinin. Aspos yine 5 gibi reklam arası kestik. Gündüzleri tam Cedric, geceleri içen sexting. Rolling rolling her gün televizyonda morning after dark. Vampir olmuş herkes, ben ihtimaldeyim lan kahpe papıdak. Bonnie bon çalardık ondan sonra zil.